Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben. Saatler 20'yi gösteriyor. Şans Topu çekilişi heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Şans Topu çekilişi heyecanına geçmeden önce sizler için önemli bir hatırlatmamız var. Milli Piyango yılbaşı biletleri satışta. Aklınızdan çıkmayan hayaller için. Milli Piyango yılbaşı özel çekilişinde büyük ikramiye 120 milyon Türk lirası, toplam ikramiye 670 milyon Türk lirası. Biletleriniz size en yakın bayilerde, marketlerde, millipiyangoonline.com'da. Her zaman söylediğimiz gibi Milli Piyango demek, yılbaşı demek, yılbaşı demek, Milli Piyango demek. Biletlerinizi tükenmeden alınız ve hayallerinizden vazgeçmeyiniz diyoruz efendim. Evet, şans topu çekilişi heyecanına geçebiliriz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Ekranlarınızda da göreceğiniz gibi şans topu çekilişi heyecanında sizler için şanslı numaraları belirleyecek ilk makinemizde tüplere yerleştirilmiş 34 adet top bulunuyor. Özellikle belirtmek istiyoruz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimiz huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri bu büyük heyecanda da şans merkezimizde bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeleri aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra şans topu çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde şeffaf bir şekilde el değmeden sizler için şanslı numaraları iki makinemiz birden belirleyecek. 34 topumuz bu makinemizde var, 14 topumuz bu makinemizde var. 5 şanslı numarayı sizler için bu makinemiz, Ardından da bir şanslı numarayı sizler için bu makinemiz belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinelerimiz tarafından belirlenen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Sıra geldi şans topu çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi açıklamaya. Bu akşam şans topu çekilişi heyecanında büyük ikramiye 1.611.557 TL. Heyecan çok yüksek. Bakalım bu akşam şans topu çekilişi heyecanında kimler hayallerine kavuşacak? Saatler 20.03'ü gösteriyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Çekiliş heyecanı başlıyor efendim. Evet, ekranlarınıza da yansıdığı gibi sizler için şanslı numaraları belirleyecek olan ilk makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki 34 topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde ilk şanslı numarayı belirlemek için toplarını karıştırmaya başladı. Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara 24. Hemen ikinci şanslı numara için makinemiz bir kez daha toplarını karıştırıyor. Makinemiz tarafından belirlenen ikinci şanslı numara 11. Üçüncü şanslı numarada sıra. Heyecan giderek artıyor. Saatler 20.05. Şans merkezimizde canlı yayındayız. Ve üçüncü şanslı numara 29. Evet, makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere hemen önemli bir hatırlatma yapalım. Çünkü tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Peki dördüncü şanslı numara 25. Bir önemli hatırlatmamız daha var. O da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Sıra geldi bu makinemizin sizler için belirleyeceği son şanslı numaraya. Ardından heyecan diğer makinemizle devam edecek. Beşinci şanslı numara 20, 28. Çok özür dilerim. Şimdi heyecan diğer makinemizle devam edecek. Ekranlarınızda da göreceksiniz. Diğer makinemizde de tüplere yerleştirilmiş 14 adet top bulunuyor. Bir şanslı numarayı da sizler için bu makinemiz belirleyecek. Bir kez daha bol şans diliyoruz. Bu makinemizde şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki 14 topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım şans topu çekilişi heyecanında son şanslı numara hangi numara olacak? Makinemiz tarafından belirlenen son şanslı numara 13. Evet, canlı yayında şans merkezimizde şans topu çekilişi heyecanında iki makinemiz sizler için şanslı numaraları belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım. 11, 24, 25, 28, 29, 13. İki makinemizin şans topu çekilişi heyecanında sizler için belirlediği şanslı numaralar bu akşam bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Bir kez daha büyük ikramiyeyi sizlerle paylaşalım. 1.611.557 TL şans topu çekilişi heyecanında bu akşam büyük ikramiye. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her çarşamba ve pazar saat 20'de olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde bu büyük heyecanı sizlerle birlikte yaşadık. Sizlere veda etmiyoruz. Saatler 21.30'u gösterdiğinde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanı için biz yine şans merkezimizde sizlerle birlikte olacağız. Sizler o büyük heyecanı da bekliyoruz ve artık sizleri şans merkezimize, canlı yayınlarımıza da bekliyoruz efendim. Bildiğiniz üzere pandemi nedeniyle ara vermiştik. Sizleri yeniden ağırlamaya başlıyoruz. Tek yapmanız gereken www.sisalsans.com'a girerek seyirci olun bölümündeki formu doldurmak. Her zaman söylüyoruz. Sadece 18 yaşınızdan büyük olmanızı rica ediyoruz. Bizler sizleri ağırlamaktan mutluluk duyarız. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalınız.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.